Çekiyor mu şu anda beni?
Şu an çekiyor.
<laughs> Ya bırak.
Var Orhaneli'nde rafting'e gidiyoruz arkadaşlar. Dayım çok utandı kamera görünce, kusura bakmayın.
Öyle öyle alışık olduğum bir şey değil.
Alıştıracağım birazdan ben onu. Hazır mıyız gençler? Bizi kimse ıslatmayacak mı?
Biz yavaş yavaş ıslanırız ya.
Oh.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Abi en önde olmayacaktık be.
Abi şu an bekleyin bir dakika, yön vereceğim.
Hadi Allah'a emanet. Oğlum yönü zaten kaptan veriyor. Siz kürek çekin.
Yön vermeye şey yapmayın. Sadece
Lan çekseniz adamlar geldi ıslatıyorlar bizi.
Haydi.
Beyler bu kadar erkeksiniz be.
Hadi.
Öyle şöyle bak.
Hadi. Hadi.
Savaş başlasın beyler.
Haydi. Hadi. Haydi. Vallahi adamlar geçti bizi ya. Haydi. Hey. Hadi kaldı üç. Devam. Sol tarafından. Devam. Çekelim ileri, haydi daha güç. Oğlum yine dörde düştük. Açılın lan. Haydi.
Haydi beyler, haydi beyler. Bak bak şöyle şöyle. Bak. Kendini ittir, su böyle yapıyorsun bak, yassı yapıyorsun ya, su tahliye ediyorsun.
Hadi.
Aynen.
Hadi aynı anda. Bakın aynı anda çıktı mı oluyor. Hadi. Haydi.
Onları itmeyelim ama ya. Onları
Tabii tabii adamları itelim ya. Vallahi iyi olur. Beyler siz çekmeyin ya. Onlar gidiyor zaten.
Kurtul.
Oh. İyi oldu be. Ha, bir, bir şey
Hadi bir üç yüz altmış.
Devam.
Hadi bir üç yüz altmış.
Devam.
Hadi. Aynı anda.
Haydi beyler.
Haydi. Haydi.
Pozisyonda bekleyelim. Herkes stopta dursun.
Haydi.
İleride fotoğraf, video çekim var. Sıra sıra girmemiz gerekiyor.
Tamam.
Tamam.
Dikkat.
Devam devam devam. <laughs> Eyvah. Eyvah.
Eyvah eyvah.
Haydi. Beyler sıkı tutunun. Beyler sıkı tutunun.
Çok kötü bir yere girdik şu anda.
Hadi beyler. İtleyelim. İtleyin.
Demeyle olmaz beyler de.
Sıkıntı.
Abi siz botta durun. Abi
Heh.
Beyler.
botta dur, botta ayarlayacağım ben.
Oradan su kaçırıyor. Su alıyor.
Olma.
İyi hadi bakalım.
Nereden?
Su alıyor oradan.
Alır be alır. Alır be alır bu kadar. Allah.
Haydi.
İnmedi mi daha? Hoplayalım geriye doğru.
Haydi. Haydi. Az kaldı. Hoppa. Tamam. Devam.
Geri geri daha zevkliymiş. Geri geri daha zevkliymiş. Beyler geldik, dikkat.
Dönün.
Abi bacaklarıma falan kramp girmeye başladı. Çok yorucu bir spor ya. Vallahi çok yorucu bir spor. Geliyor mu? Ya. <laughs> Bir daha üfle bakayım. <laughs> Suyu çıkarmaya çalışıyorsun ha. Adamın telefonu su kaçırdı ya. Gözükmüyor. <laughs> Haydi beyler. Yavuz Selim iyi misin? Psikoloji bozuldu Yavuz Selim. <laughs>
Normalde bu su yüksekti. Bayağı düşük. Saat on bir altında. Yani birde olsan ondan biraz daha yüksek oluyor su.
Yo yo güzel ya. Dağın tepesinde bu kadar sıcaklıkta su buldun daha ne? Daha
Abi su aslında daha sıcak oluyor da sabah ya.
daha Hazir daha Haziran ayındayız be abicim.
Ya daha bir de abi şey, su şu an debisi de düşük.
He.
beş fırla falan yüksek oluyor burası.
He.
Yani hiçbir kaya böyle fırtına falan yok. Direkt akıtılıyor.
Hangi ayda yükseliyor?
Ay değil abi, beş saat beşte.
Ha, beşte yükseliyor.
Aynen.
Ne alaka?
Bu da abi tarlalar var. Tarlalara su şey yapıyorlar, suluyorlar.
Hmm, ondan dolayı.
Çekiyorlar dereden, ondan dolayı.
Ondan dolayı.
beşte de olmayınca su geliyor aşağı doğru, yükseliyor.
Anladım.
Kürekler botta kalsın.
Yorucu bir parkurdu. Bu arada Marmara'nın ilk ve tek raftingiymiş burası.
Tamamdır. Yeter bu kadar. Spor da yapmış olduk manayla.
Evet evet, sağlam kürek çektik ya. Çok yorucu bir spormuş harbiden.
Şu hale bak.
Dışarıdan dışarıdan bakınca hani öyle sanki bırakıyorsun da gidiyormuş gibi de yok.
Yok yok yok. Ama emin ol oradan bıraksan buraya kadar gelirdik zaten.
Gelirdik evet.
Hadi.
Ama güzel bir spordu ya. Eğlenceliydi. Bir maceranın daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.